Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sesim birazcık kötü gelebilir. Hastayım. Bugün Brawl Talk'u izleyeceğiz Türkçe haliyle. Mr. Yanık'tan. Bildiğiniz üzere zamanın kumlarına benzer bir tane sezon gelecek. Bibi ve Frank Brawl Pass kostümleri olacak. Zaten Talk'ta da gösterilir. İzleyelim o zaman.
Kontrol eden bir savaşçı, yeni bir aşamalı sistemi, Korkunç Kötülük Malikanesi üçlüsünün ikinci savaşçısı, 12 hiper şarj, aksesuarlarda değişiklikler ve fazlası. Yeni savaşçıyı nasıl kutlayabiliriz? Zamanı kontrol eden savaşçı var ya, geçmişe gitmeye ne dersiniz? Of ya, yine mi?
Marzu'ya bunun emanet edilmeyeceğini söylemiştim. Çocuğun eline zaman makinesi vermek senin suçun.
Ve Brawl Talk'a hoş geldiniz. Gelecek güncellemenin ilk yeni savaşçısı Finx.
Sphinx gibi dahice bir isim. Finx, Star Park'taki kaçış evinin sahibi. Ayrıca zamanı kontrol edebiliyor. Kaçış evini ziyaretçiler için ilgi çekici tutmaya çalışıyor. Oyunda da böyle
Arkadaşlar bu karakter oyuna eklendi. Zaten şu anda 700 lira, yok 800 liraya yakın. Ama yani Ender'in şu anda bilmiyorum. Muhakkak gizemli olarak gelir. Veya destansı, tam olarak bilmiyorum. Ama bu karakterin gücü bayağı iyi. Çünkü yani zamanı kontrol edebiliyor.
oynuyor. Hadi Marzu'yo, bizi eski halimize getir. Evet, yetişkin olup kredi çekmek ve vergi ödemek istiyorum.
Peki, zaten Finx'i daha yakından tanımak istiyorum. Finx'in ana saldırısı zamanın üçlüsü. İleri doğru 3 atış yapar. Dışta kalan ikisi ortadakine kıyasla daha az hasar verir. Yüksek isabet ihtimali sayesinde daha büyük bir alanı kontrol eder. Süper zaman sıçraması belirli bir alanda zamanı büker ve bu alandaki düşman savaşçıların mermi hızı düşer. Ayrıca Finx'in ve takım arkadaşlarının mermi hızı artar.
Beni unuttunuz.
Geçmişe dönmenin zamanı geldi. Bu aksesuarla Finx geçmişe giderek 3 saniye önceki konumuna döner. Ve o 3 saniyede sahip olduğu en yüksek cephaneyi geri kazanır. Yıldız gücü antik duraklamayla temel saldırısının isabet ettiği düşman savaşçıların doldurma hızını birkaç saniyeliğine azaltır. Diğer yıldız gücü yardım eli, Finx'in ve Süper'in etkisindeki takım arkadaşlarının verdiği hasarın süresini artırır. Güncellemenin diğer savaşçısı Korkunç Kötülük Malikanesi üçlüsünden Lumi adında havalı
Bu arada bu karakteri yani bir tane YouTuber, Laz veya YBC miydi tam hatırlayamıyorum. Bir tane YouTuber tanıtmıştı yani 5 yıl önce miydi 4 yıl önce miydi böyle bir karakter gelebilir diye. Hani ben de short'ta gezerken görmüştüm. Ve o da şimdi geldi.
Bir metal bateristi. Kişiliğinin iki tarafını yansıtan buz ve ateşin gücünü kontrol ediyor. Draco'nun ona aşık olduğundan eminiz ama bizden duyduğunuzu bilmesin.
Lumi'nin iki topuzu var. Bunları düşmanlara atarak hasar verebiliyor. İkisini de atınca geri çağırıyor ve bunlar bir düşmana denk gelirse tekrar hasar veriyor. Lumi'nin süperi patlayan ritim
Yani direkt arkadaşlar bu karakter Carl gibi, sadece Carl'ın iki tane atışı oluyor.
3 ağır darbe indirerek alan hasarı veriyor. Üçüncü saldırı düşmanları sabitliyor. Alevli topuzlar aksesuarıyla yerdeki topuzlarını yakıp hasar veren alevler yaratıyor. Diğer aksesuarı acımasız ayaz ile yerdeki topuzlarının etrafında dondurucu rüzgarlar oluşturuyor. İlk yıldız gücü yavaşlatan topuzlar dönen topuzlara yakalanan düşmanları yavaşlatmaya yarıyor. Yıldız gücü %42 yanık ile süperi darbelerini indirdiği bölgeleri de ateşe veriyor. Yetenek isimlerindeki referansları anladıysanız sizi kutlarız. Bu güncelleme ile 12 hiper şarj gelecek. Bunlar iki yamada yayınlanacak. Mars
Bence benim için yani aralarında en güçlü olanı Hank. Zaten Hank neredeyse Crow'un hiper şarjına benziyor. Crow'unkiler sekip geri geliyor. Hank'inki ise düşmanları takip ediyor ve daha fazla gönderiyor. Yani ikisi de çok güçlü. Yani bir kasayı patlatabilecek kadar güçlü ikisi de.
hücumu. Alevli fırıldak. Carl'ın süperi artık gittiği yerde zemini ateşe vererek değen düşmanları yakan alevli bir iz bırakacak. Herkese şeker. Mandy süperini 3 farklı yönde ateşler. Kovalayan balıklar. Hank'in süperiyle ateşlediği balık torpidoları hedefi takip edecek şekilde geliştirildi. Ayı avı. Bo'nun süperi 3 yerine 5 mayın bırakacak. Bunlar süperiyle önceden yerleştirdiği mayınların yerini almaz.
Bu arada benim için bence en kötüsü bu. Çünkü fazla bir şey gelmemiş. Mayınlar artmış sadece.
Kraliçeyi koru. Bea'nin süper mermileri maksimum mesafede veya isabet anında ikiye ayrılarak süper menzilini ve yayılmasını arttırır. Wolfram dayanıklılığı Meg'in süperinin menzilini büyük ölçüde arttırır. Meg süperi meka makineyi etkinleştirince kalkan da kazanır. Süper yardımcılar birleşin. Mr. P'nin ana üstünde daha güçlü yardımcılar belirir. Mr. P'nin aynı anda iki etkin süper yardımcısı olabilir. Kurgu kalkan. Buster'ın kalkanı artık etrafında 360 derece dönebilir ve seken mermiler daha çok hasar verir. Tüm tatlar bir arada. Patlayıp hasar veren zehir bulutu yayan ve daha sonra birkaç saniyeliğine yavaşlatıcı bir alan bırakan bir şeker atar. Şişkin Ego. Lola daha yüksek sağlığa ve hasara sahip mega şişkin bir ego çağırır. Grom bombası patlıyor. Grom'un süperi ilkinden sonra X şeklinde ikinci bir patlama tetikler. Bu patlama ayrıca hasar verir, duvarları yıkar ve düşmanları iter. Hiper yumruk. Sam'in vahşi eldivenleri hızlanır ve hiper şarjlıyken bir düşman savaşçıyı yok ederse süperini doldurur. Aşamalı dördüncü kez küllerinden doğuyor.
Daha rekabetçi, ödülleri daha iyi ve her ay şikayet edilecek yeni bir oyun modu olacak. Ayrıca her ay herkesin oynayabileceği maksimum seviyede 3 savaşçı olacak. Böylece açmadığınız savaşçıları deneyebilirsiniz. Gelecek sezonda Emz, Gene ve Leon olacak. Aşamalıya Pro Pass adında Brawl Pass benzeri bir ilerleme sistemi geliyor. Ücretsiz ve ücretli yolu var. Bu PES'te ilerlemek için Pro Pass DP
Bu arada arkadaşlar Pro Pass'in fiyatı 1000 lira. Yanlış hatırlamıyorsam 4 ay sürüyor. Yani birazcık pahalı. Hani onun yerine 4 aya Brawl Pass almayı daha çok planlarım yani. Ama bunu aldığımızda 600 elmas veriyor. 10 bin, 10 binden fazla altın veriyor. Yani hangisi alacağımızı bile karar veremiyoruz artık.
Yani kısaca PPDP toplamalısınız. Ha. Aşamalı maçları kazanarak, <laughs> rütbe atlayarak ve e-spor yayını izleyerek ya da günlük bonus PPDP veren Pro Pass'i etkinleştirerek alırsınız. <laughs> Peki yeni Pro Pass'ten ne kazanacağım? Ücretsiz yol, aşamalı hediyeleri, star hediyeleri, elmaslar ve efsaneviye yükseltilebilen yeni bir enderlik kostümü verir. Bir hiper şarj hediyesi ve efsanevi star hediyesi son ödüllerdir. Ücretli yolda 600 elmas, 5000 altın, görsel ürünler ve pro kostüm dediğimiz kostüm
15.000 altınmış lan, ben 10.000'den fazla zannediyordum.
için daha çok yükseltme olur. Pro kostüm yükseltilebilen ilk kostümümüz sadece Pro Pass ile alınabilir. İlk pro kostüm olan Astral Colt şu yükseltmelere sahip. Bir rozet, profil resmi, sprey, özel saldırı efektleri, 8 rozet, özel alaşağı efektleri, animasyonlu bir savaşçı kartı, özel doğma ve canlanma efektleri, Ultra Astral Colt ve son olarak bunun için iki farklı renk seçeneği. Kostümün hangi yükseltme seviyesiyle oynayacağınızı seçebilirsiniz. Yani isterseniz her şeyi açsanız bile ilk seviye kostümü kullanabilirsiniz.
Çok iyi.
Her aşamalı sezon bir ay sürerken Pro Pass 4 ay sürer. Çünkü ana e-spor etkinlikleriyle bağlantılıdır. Yeni aşamalı sisteminde çok özellik var. Oyun içi haberlerden okuyun. İlk Pro Pass aşamalı sezonu güncellemeyle 25 Şubat'ta başlayacak. Takviminizi işaretlemeyi unutmayın. Brawl Stars giren eve kötü eşleşme girmez. Brawl Stars'a her gün giriş yaparak ücretsiz ödüller alabilirsiniz. Bunlar çoğunlukla küçük hediyeler ama bazen güzel şeyler de olacak. Ayrıca giriş serinizi sürdürürseniz bu sayı artarak
Oğlum bana böyle bir şey gelmedi lan hiç.
alev alacak. Bir günü kaçırırsanız tekrar başlayabilir veya elmaslarla seriyi sürdürebilirsiniz ama bu durum ödülleri etkilemez.
Bana böyle bir şey harbiden de gelmedi de.
Sadece bu büyük sayıyı umursuyorsanız önemlidir.
Bugün 1 Mart olduğu için bugün gelebilir yani saat 11'de.
Her gün girmeyi unutmayın. Mumya pazartesine hazır mısınız?
Şu anda saat 10.47.
Böyle bir şey yapmayacağız. Haftaya aynı saatte. Mart Brawl Pass sezonunda zamanın kumlarına dönmeyi planlıyorduk. Ama bir sorun çıktı.
Onun yerine Karanlık Kumlar sezonu olacak. Brawl Pass kostümü Mumya Frank. Başından alevler çıkan bir zombi nasıl bu kadar tatlı olabilir?
Bu bana birazcık kafasından yani alevler çıktığı için, bir de mor desen, bir de mor alev çıktığı için, yani mor bir şeyler olduğu için bana daha çok Hayalet Şövalye Frank'ı hatırlatıyor.
Brawl Pass Plus kostümleri ise Kömür Frank ve Papyrus Frank. Bazı yeni savaşçılarımıza da bu sezon kostümler gelecek. Kraliçe Juju kumların gücünü kullanarak sizi yok edecek. Mystic Meeple senetin tüm kurallarını biliyor ama bana söylemiyor. Ayıp ediyor. Bir de Firavun Oli var. Kendi lahitini sürüyor. Kutsal Böcek Squeak bana Mumya filmindeki yaratığın adamın bacağından kafasına tırmanışını hatırlatıyor.
Bu arada Squeak'in görünüşü çok iyi ya.
Harikaydı. Rafsız 2'yi köpeğime benzediği için seviyorum. Gelmiş geçmiş en iyi kostüm. <laughs> Yeni Süper Brawl sezonunda tüm star hediyeleri benim olacak. Drew amca benimle kal. Danny, bu cümleyi bitirirsem büyük güç, büyük bir dava getirir. Drew amca. Hayır. Supercell Make kostümleriyle ilgili olduğu için burası önemli. Brawl Stars ekibinin tasarladığı Adalet Düşmanı
Bu arada Make kostümleri çok iyi geliyor. Yani elektronik çak falan.
Bibi dostlarına ve düşmanlarına adalet getirmeye hazır. İki Brawl Pass Plus kostümü Adaletsizlik Düşmanı ve Erdem Düşmanı Bibi sizi kendi adalet anlayışınızdan koparacak. Dört kahramanımız var. İlki Finish Home'un tasarladığı Muhteşem Sam, süper savaşçıların lideri. Warp Wave'in tasarladığı Alev Kanat Janet suçluların başına çöküp günü kurtarmaya hazır. Winwin'in tasarladığı Doğaüstü Buster Star Park'tan, savaşçılardan ve onların hayatındaki karmaşaya dahil
Buster çok iyiymiş lan. Ultisi hareketli yani. Buster'ın ben hiçbir ultisinin hareketli olduğunu görmedim yani. Çok iyi yapmış yapan.
olmaktan sıkılmış. Ama Buster'dan pek derinlik beklenmez. Kötüler olmadan kahramanların ne anlamı var? Artomex'in eseri Böcek Carl. Bu sezonki suçların arkasındaki dahi suçlu. Dünyayı susuz bırakıp dev bir kayayı çevirmek istiyormuş. J. Jackie'nin tasarımı Koruyucu Grom, Star Park'ın hak ettiği ama şu anda ihtiyaç duymadığı savaşçı. Yanında Gedikor'un tasarladığı sadık yancısı Elektrik Chuck var. Böceğin büyük planını engelleyen herkesi çarpmaya hazır. Uno ile mini bir ortak etkinliğimiz var. Yeni Uno Chester kostümü ve Uno oyun modu geliyor. Bu oyun modunda Uno kartlarını alarak ve ortaya atarak oynayacağız. Kartı kalmayan ilk takım kazanır. Uno aksiyon kartları özel etkilere sahiptir. İki tane çek, takım üyeleri iki güç küpü alır. Atla. Düşmanlar 3 saniyeliğine saldırı yapamaz. Yön değiştir. Düşman kartları üsse döner. İpucu. Uçan düşman Uno kartları savaşçılarla durdurulabilir.
Daha fazla kostüm. Mandy yerine Piper seçildiği için Brezilyalıların üzüldüğünü fark ettik. Bu yüzden 2025 karnavalına Karnaval Mandy gelecek. Clash hayranları Supercell Store'a özel Pekkaş kostümüne bayılacak. 29 elmaslık kostümler, Karanlık Şövalye Lumi, Jurassic Finx, Minik Şeytan Amber, Belle Plajda, İkinci Kaptan Fang ve Tohum Eve.
Bu arada Belle plajda çok saçma bir kostüm olmuş yani. Belle hiç uymamış.
Başka değişiklik, üçlü hesaplaşma artık kalıcı olarak oyunda. Aksesuarlara kullanım sayısı yerine bekleme süresi geldi. Artık savaşçıları favori ekleyip listenin en üstünde görebilirsiniz.
Bu arada bu gelen güncelleme baya yani üçlü hesaplaşma artık kalıcı olarak geliyor. Ve artık sınırsız aksesuarlar var. Ama aksesuarların şöyle bir kötü bir yanı var. Arkadaşlar şimdi üçleme burada yani ayrı şekilde gelmiyor. Hesaplaşmaya bastığımızda yan yanayken yani tek de çift hesaplaşma yan yanayken artık altı doğru inmiş. Burada üçleme var. Arkadaşlar bu da aşamalı sezonu. Ustalar yerine Pro da geldi. Burası da PES. Oyuncu simgesi güzelmiş yalnız. Ha, bu arada çok iyi şeyler var ya. Bu kitle 011 aklıma bir şey getiriyor. Arkadaşlar böyle sonunda bir tane efsane bir şey veriyor. Burada şimdi bana gereken şey saldırı efekti. Çünkü saldırı efekti olmadan yani bir şeye yaramıyor. Onun yerine maymun Colt oynasam daha iyi geliyor. Allah aşağı efekti de çok iyi. Özel portre ne oluyor yani? Oyuncu simgesi olmuyor da şey mi oluyor böyle? Yanlış bilmiyorsam karakteri değiştiriyor yani. Şu profil simgesini değiştiriyor. Bende neredeyse bütün Colt kostümleri var. Açılmamış. Mecha Colt'un 3 tane kostümü var. Bir de 2 tane şu ikisi var. Şimdi bana soracaksınız. Sende nasıl Kara Melek Colt yok diye. O zaman yılbaşı hediyesi geldiğinde maalesef ki alamamıştım. Ama Miko vardı yani. Miko'yu almıştım.
Şimdi yani aksesuarlar çok kötü dediğimde anlamı şu. Bakın koltuğunda 2 mermi doldurur. Bekleme süresi 11 saniye. Buraya geldim mi? Bekleme süresi 16 saniye diyor. Yani güçlü aksesuarlar daha şey oluyor. Yavaş doluyor. Mesela Lili'nin gölgeler alemine bakalım. Melodi bu. 22 saniye. Bu ise 10 saniye. Ama böyle kötü oluyor yani. Bu arada bir gelen değişiklik ise artık saf ve gümüş kostümler daha şık duruyor. Yani şöyle. Bayağı iyi be. Altın kaplamalı kek gibi. Ben gümüş de değişmiş sanırım. Ama en iyi de altın olmuş. Yani şuraya gelince şunları bozdurasım geliyor yani. Çok iyi duruyor. Bu arada arkadaşlar arkadaşımla kulüp açtık bir tane. Gelmek isteyenler gelebilir. Bu arada kulüp 20, eğer kupanız 20.000 aşağısı ise açıklamada da yazıyor. Bir tane alt kulübümüz var. Bu arada şu Colt kostümü de birazcık değişik geliyor ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Bu arada oruç tutanların sayısı kaç, bir yoruma yazabilir misiniz? Mesela ben oruçluyum. Orucun ilk gün nasıl gidiyor yani, böyle birazcık hal hatır sorak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.